Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, zaten bahsedildik, o yüzden hiç kendimizi tanıtmadan direkt konuya girelim isteriz biz de. Ee, Kübra'ya da çok teşekkür ederim. Gerçekten çok özet ve bu retail medyanın gelişimiyle ilgili bize çok güzel bilgiler verdi. Biz de aslında oradaki başlıkların üzerine biraz daha böyle marka ve retail, retailer bakış açısı ve ajans olarak neler yapıyoruz, neler yapabiliriz, önümüzde nasıl bir yol var onu konuşuyor olacağız. <clears throat> Biraz hastayım, o yüzden sesim gidebilir, kusura bakmayın şimdiden. Ee, benim ilk konum şey olacak aslında, Kübra da sunumunda bahsetti. Hatta I A B'nin de bununla ilgili bir e, definition'ı var retailer medya ile alakalı. Ee, burada biz genel olarak e, e-ticaret üzerinden retail medyayı konuşuyoruz. Fakat aslında in-store dediği gibi Kübra'nın da ve I A B'nin de söylediği gibi aslında fiziksel mağazada da oldukça kullanılabilir e, dijital alanlar, işte lokasyon bazlı hedeflemeler ya da işte kullanıcı atıyorum e, satın alma şeyinde e, X bir ürünle Y bir ürünü hep beraber alıyorsa aslında bunların mağaza içerisinde de beraber konumlandırılması gibi gibi e, stratejik yaklaşımlarda bulunabileceğimiz bir dünyamız var. E, bu sebeple ben aslında Erdal burada sana soru sormak istiyorum. E, biz işte ajanslar olarak biraz daha dijital anlamda e, bu şeyin yanındayız. Tabii ki co-op işler de yapıyoruz işte off-site tarafta, off platform dediğimiz işte e, televizyonlarda beraber işbirliği yaparak birlikte G R P almak olabilir ya da işte outdoor'da işte Hepsiburada ve Philips'i bir araya getirerek e, reklamlar çıkmak olabilir. Ya da işte dijitalde zaten Hepsiburada'nın ya da X bir retailer'ın sahip olmuş olduğu in platform alanlardaki bütün e, reklam modellerini aslında birlikte kullanarak ilerliyoruz. Fakat e, mağaza içi reklamlarda e, siz e, nasıl bir stratejiyle ilerliyorsunuz ya da işte retail medya sizin için tam olarak ne ifade ediyor?
Çok teşekkürler Çınay. Ee, öncelikle e, Philips kişisel sağlık ürünleri gruplarımızla ilgili yaptığımız bütün yatırımlarda retail medya her zaman bizim için e, öncelikli olarak yer alıyor. E, buradaki offline taraftan bahsetmek istersek aslında biz online taraftaki yatırımlarımızı gün geçtikçe geliştiriyoruz. Fakat e, retailerlar da aynı zamanda offline tarafta bir dijital dönüşüm içerisinde. Bu dijital dönüşüm içerisinde oldukları için de içerideki veri setlerinin kullanılması, bize sunmuş oldukları olanaklar da aynı şekilde gelişmekte. Burada biz Philips olarak e, lokasyon bazlı fiziksel mağazalarda farklı ürün gruplarını ön plana çıkardığımız, farklı iletişimler yaptığımız birden farklı konseptleri sahipleniyoruz. Aynı zamanda yıl içerisindeki önemli okazyon ve iletişim dönemlerimizde, lansmanlarımızda da sadece conversion odaklı değil, ürünün e, ana claim'ini de her zaman ön plana çıkaran e, iletişimlerimiz yer alıyor. E, burada tabii ki de Veri odaklı hep bir iletişimler oluyor. Ancak online taraftaki e-ticaretteki e, retail medya şu anda birazcık daha ilgimizi çeker durumda. Çünkü çok daha net bir data seti var. E, çok daha net hedef kitleye gidebiliyoruz ve farklı kurguları işleyebiliyoruz. E, umarım yakın zamanda offline tarafta bu dijital dönüşümü daha da hızlandırarak buradaki yatırımlarımızı da daha çok arttırabiliriz diye düşünüyorum.
Zaten şey, e, teknoloji sektörü için aslında en en gelişmiş şeyler e-retailer'lar. Yani bu işte Hepsiburada olsun, Trendyol olsun, Amazon olsun.
Hı hı.
E, biraz daha offline in-store'u dahil edebileceğimiz sektör aslında F M C G şu an. Yani ben e, gözlemlediğim kadarıyla e-retailer'lar içerisindeki teknoloji, yani teknoloji retailer'larının, yani offline store'ları olanların bir, biraz daha e, zaten e, Kübra'nın da göstermiş olduğu gibi bir gelişim haritasında Hepsiburada orada şey flying kısmında, işte sonra Amazon geliyor, Mimeda geliyor ve birçok retailer da daha başında bu işin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de teknolojide bir tık daha e, in-store reklamlar böyle tam bir retail medya olarak, yani dijital artı offline birleşerek ilerleyemiyor gibi bir durum var. Çünkü çok iyi olanların hepsi e-ticaret sitesi.
Ya evet. Evet, aslında hani e, offline kanal dediğimiz MediaMarkt, Teknosa, Vatan gibi alanlarda ilgili dijital dönüşümleriyle beraber bize çok güzel fırsatlar sunabiliyorlar. Bazı fiziksel mağazalarda ekran konumlandırması yaparak eskiye, geçmişe göre daha böyle baskıyla beraber ortaya çıkan yatırımlardan daha çok ekranlarla ilgili saatte farklı ürün gruplarını ön plana çıkartarak farklı iletişimler de deniyoruz. Şu anda online kadar gelişmese de Test and Learn sürecini teknoloji tarafı için de görüyoruz. Çünkü e, offline mağaza özellikle elektronik ürünler için e, çok kıymetli ve her zaman da çok kıymetli kalmaya da devam edecek. Oradaki gelişmeleri takip edeceğiz.
Süper. Ee, bir diğer e, konum da şey olacak. Yani retail medyanın zaten ne kadar güçlü olduğunu ve ne kadar gelişmekte olduğunu hani hem Türkiye'de hem globalde takip ediyoruz hep birlikte. Ee, ve en önemli kapabilitesi e, gerçekten çok güzel bir veri sağlayıcı. Çünkü gerçekten bir kullanıcının satın aldığı şeydeki e, yani satın aldıktan sonra o kullanıcı gerçekten seninle ilgileniyor anlamına geldiği için bu kullanıcının geçmişi, geleceği, ne, nasıl bir hareket alanı var, bir sonraki ürünü ne olacak alacağı çok güzel analizler çıkarmamıza olanak sağlıyor aslında retail medya ve retail medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte aslında biz artık bu datayı kullanabilir hale geldik. Çünkü bu zamana kadar hep her bir ürün lansmanı öncesi işte atıyorum T G I'dan, Global Web Index'ten böyle bir persona analizi yapıyoruz. İşte bence bu ürünü alacak insan şu olabilir, bu olabilir gibi. Aslında retail medya sayesinde çıkarmış olduğumuz bu personaların da gerçekten satışa dönüyor mu? Gerçekten doğru kişiyi mi çıkartmışız bu analizler sonucunda? Bunu görmemizi de sağladı. Burada benim sana şey sorum olacak. Aslında ikinize de bir sorum var. Birincisi şu, senin hangi marka olarak, yani Philips olarak yaşadığınız hangi zorluk karşısında retail medyayı hayatınıza dahil ettiniz ve hangi zorluğunuzu aşmanıza sebep oldu? Memnun kaldığın bir case'in var mı?
Semih'in sorusunu da sorayım hemen.
E, bunu tabii Semih'in de sorusunu alıp
<laughs> Sonra, sonra şey yaparız. Ee, Semih'e de şey sormak istiyorum. Ya biz hep böyle veri diyoruz. Veri, retail medya deyince verisini kullanabildiğim için ve sonuç olarak R O A S görebildiğim, revenue elde edebildiğim bir şey olarak bakıyoruz hep. Ee, senin bize söylemek isteyeceğin şey olabilir mi? Atıyorum retail medyada evet bunlar çok önemli ama şöyle bir şey var, o da aslında çok kıymetli diyeceğim bir şey olursa onu da duymak isteriz diyeyim.
İyi, ben geliyorum.
Peki.
sen devam et istersen.
Ya bu işin bir numarası çok net belli yani. R O A S. Ee, biz zaten R O A S'ı iyi getirmiyor olsak şu an Erdal'la yan yana oturmuyorduk. Ee, toplantıda kavga ediyorduk büyük ihtimalle. Ee, o noktada zaten bundan önceki iki sunumda da aynı şeyi konuştuk. Karlılık, R O A S, bunların ikisi geliyorsa şirketlerin en iyi iki, iki önceliği bu. Ee, Hepsiburada olarak e, şimdi Teknofest'te sponsoruz. Ee, Nilhan az önce e, Teknofest'ten nasıl bir R O A S getirebiliriz gibi bir şey sordu mesela bana. Ee, yani konu bir yandan her türlü satışa doğru geliyor. Yani o noktada biz bir türlü e, markayı R O A S açısından memnun etmek zorundayız. Bu birinci önceliğimiz. E, biz Hepsiburada olarak zaten funnel'ı üç kısımda inceliyoruz. İşte klasik, işte upper funnel, mid funnel, işte lower funnel. İşte upper'da klasik D S P tarafı var. İşte mid funnel'da on-site reklamlarımız var ki zaten orada çok baskınız. Ee, lower funnel'da da search sponsorluğunun sponsorlu marka. Yani Hepsiburada da şu an dört yüzün üzerinde e, managed destek verdiğimiz marka var ve bu managed destek verdiğimiz markaların hepsine e, search'e ilk giriyor ki oradan zaten R O A S olarak dönüşünü alsın. R O A S olarak dönüşünü aldıktan sonra da diğer marka zaten gelip bize display yayını da arkasından işte D S P yayınları da sağlıyor. Ama üç funnel'da da ilk önceliğimiz şu, R O A S. Ee, ben awareness sağladığım kısımda da zaten R O A S sağlıyorum. O noktada retail media'nın bence altın tılsımı bu. Ben awareness da sağlıyorsam, ben onun dışındaki her şeyi sağlıyorsam, ben günün sonunda, ben çünkü alışveriş sitesi olarak e, işin son halkasıyım. Bana geliyor, satın alıyor, çıkıyor. E, farklı bir yerden gelmiyor, dört kere tıklamıyor veya işte o session'lar arasında kaybolup gitmiyor. Benden direkt checkout'tan devam ediyor, satın almasını yapıyor ve marka mutlu, bakıldığında kullanıcı mutlu, bu şekilde çıkartıyoruz. Artık capability olarak zaten bu işin en büyük halkası bence audience. Ee, en son kullandığımız, işte Erdal dedi ki biz I P L satamıyoruz abi, gelir misin? <laughs> Üstüne gittiğimiz ee, I P L noktasında işte bizim zaten çok büyük bir satışımız var ama bunu biraz daha hani hem daha işte no name ürünlerinden değil de gelelim işte Philips'e götürelim. İşte onun üzerinde e, daha işte daha sağlıklı ürünlere doğru ilerletelim gibi bir projemiz vardı Erdal'la ilerlettiğimiz.
Ben burada bir araya girip projenin detayından da bahsedeyim. Çünkü bizim de ilk kez e, Semih'le beraber deneyimlediğimiz bir şey olmuş oldu. Bir üç ay önce genel pazar trendlerini incelediğimizde normal yıllık strateji ve hedeflerimizin dışında bir e, trend yakaladık. Malumunuz biliyorsunuz enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz ve üç sene önce aldığımız bir ürünün fiyatını şu an görsek içimizden gülüp kahroluyoruz. Bu yüzden de pazara yeni oyuncular girmeye başlıyor. Pazara yeni giren oyuncular da genellikle Çin'de üretilip buraya gelen ürün grupları. Biz Philips Sağlık Kişisel Bakım ürünleri olarak da müşterilerimizin güvenli ve güvenliği ve sağlığı bizim için her şeyden önemli. Burada aslında pazara giren no-name markalar bizim için bir tehdit oluşturmuyorlar. Pazarın küçük bir kısmını oluşturuyorlar ancak biz senelerdir bu pazarı oluşturmak için, büyütmek için yüzlerce mecra, yüzlerce e, yatırımlar yaptıktan sonra herhangi bir güvenliği olmayan, kalitesini hiçbir şekilde ispatlamamış, no-name Çin'den gelen markalar bu kategoriye bir risk olarak barındırdı ve burada yaptığımız, yaptığım E çünkü bizim ürünümüzden yüzde doksan daha uygun olursa e, ben de girip arada bakıyorum yani bu üründe ne var bu kadar e, şey oluyor diye.
Evet. Ve baskın da oldular yani bakıldığında. Ee, normal olarak baskılar.
Çünkü farklı bir teknolojiyi çok çok daha uygun bir fiyata e, sunduklarını iddia ediyorlar. E, biz buradaki ürünlerin kalitesini ve insan sağlığına dokunduğu için riskli olduğunu öngörüyorduk ve kategorimiz için bir risk vardı. E, biz Semih'le beraber bir çalışma yaptık. Bu ürünler aynı zamanda Hepsiburada'da satılıyor. Bu ürünler Hepsiburada satıldığı için de çok yüksek bir product view da alıyor aynı zamanda. Biz burada hep conversion odaklı yayınlar yapardık satışlarımızı arttırmak için ama ilk kez yüzde yüz awareness odaklı müşteriyi bilinçlendireceğimiz bir strateji yarattık. Bu stratejiye influencer kanalıyla başlamadık. Diğer mecralarla başlamadık. Bu sefer ilk kez Hepsiburada ile beraber müşterilerimizi nasıl bilinçlendirebiliriz diye bir journey başlattık. Biliyorsunuz ki hepiniz hakimsinizdir. Hani bir e, Trendyol ya da Hepsiburada'ya girdiğinizde ürün görsellerine ilk bakarsınız, sonra bir fiyata bakarsınız, sonra ben bunu kimden alayım, ürün yorumları nasıl diye aşağı kaydırırken e, bu düşük segment dediğim Çin'den gelen I P L'lere tam gelmeden önce biz normalde on ikiye varan pürüzsüz cilt claim'ini sabah akşam her yerde bunu kullanırdık. Ancak biz bu sefer evde güvenli tüy alma deneyimi gibi bir farklı claim'i kullanmaya başladık. Dermatologlarla beraber geliştirdiğimizi bu sefer farklı kreatif assetlerle, Hepsiad'in de bize sunmuş olduğu çözümlerle burada müşterilerimize ulaşmaya çalıştık. Yani amacımız birazcık daha Journey'de o bizim güvenli tüy alma deneyimini okuyup müşteri yorumuna girdiğinde evet bu cilde zarar veriyor gördüğünde aslında bizim teknolojiye sahip olduğumuzu da altını çizmekti. Ee, başta çok riskliydi bu projeye başlarken.
Evet.
Hani conversion hiçbir odağın olmadığı noktada çok güzel sonuçlar elde ettik.
E bir de şey yaptık orada yani. Son iki yılda I P L almış kişilere direkt gittik. Yani normalde bir televizyon aldıysa bir adam, o adama tekrar gitmezsin. Veya adam sepetindeyse gidersin. Veya işte onunla related bir ürün aldıysa gidersin. Ama biz onlara gitmemize rağmen en büyük sonucu aslında o taraftan aldık.
Hep beklediğimizde burada bence en önemli olan şey aslında genellikle conversion odaklı baktığımızda bir K P I belirliyoruz.
Ee,
R O A S beklentimiz budur. Bunun dışında aslında diğer metriklere çok fazla bakmıyoruz. Burada yaptığımız bizim güzel bir iş aslında farklı bir K P I'yi da elde etmekti. Yani bizim amacımız oradaki potansiyel kişilerin ne kadarını cover ettiğimizi arkada hep takip ettik. Farklı K P I'ler koyduğunuzda da biraz R O A S'tan uzaklaşabiliyorsunuz. Bu da bizim için çok güzel oldu ama en büyük sürprizi de ben yayın sonuçları geldiğinde gördüm.
Semihlerin yapmış olduğu yayından gerçekten hiç beklentimizin ötesinde çok yüksek R O A S'lar da elde ettik.
Evet.
Yani yaptığımız iletişim ve stratejinin doğru gittiğini düşünüyorum orada.
Sene sonuna kadar devam edeceğiz. Herkesin karşısına I P L çıkabilir yakın zamanda.
E, çıkacak evet. Umarım bakmamışlardır tabii düşük segment ürünlere ki çıkmaz. Biraz daha segment odaklı gideceğiz.
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz bu şey için. Hatta bununla ilgili şunu da konuşmak lazım. Gerçekten artık retail medya ve retailerların mevcut sahip olduğu işte teknolojilerle bize sunmuş olduğu reklam platformları diyeyim. Çünkü kendi in-app'leri içerisinde sağladıkları çeşitli e, teknolojiler var. İşte bu Citrus olabilir, Mabaya olabilir. Biz işte giriyoruz ve işte banner reklamlarımızı kendimiz kuruyoruz. Ya da ne bileyim search reklamı yapacaksak orada stratejiler kurgulayıp normal işte Google Search'te yaptığın stratejinin aynısını retail'ın içerisinde yapmaya başlıyorsun. Ee, daha sonrasında işte offsite dediğimiz Meta, TikTok, işte Google gibi envanterlerden aslında bu retailer'ın sahip olmuş olduğu first party dataya e, hedefleyerek dışarıdan yine retailer'a trafik çekiyorsun ve inanılmaz aslında kapsamlı bir e, dünyaya doğru gitmeye başladık. Yani ilk başta nasıldı retail medya? Sadece işte C P A S yaptığımız, sadece R O A S ve conversion baktığımız bir dünyayken şu an işte Kübra'nın da bahsettiği gibi iki sıfır geldi. iki sıfırın içindeyiz. Global üç sıfıra gidiyor. Bunun böyle çeşitli örnekleri var globallerde. İşte zaten bir tanesi Amazon. Amazon tamamen kendisini kurmuş olduğu bir dünyadan aslında bütün e, on-site ve off-site trafiğini ve satışını tek bir panelde entegre bir şekilde ve konsolide bir raporlamayla bize sunuyor. Bunun işte yine globalde örneği Walmart'ın Trade Desk'le yapmış olduğu anlaşma. Bizim lokalde aslında Hepsiburada'nın D V üç yüz seksen ile bağlantısı var. Burada biz işte Google envanterine yine first party Hepsiburada datasıyla girebiliyoruz. İşte Mimeda'nın Adform anlaşması var gibi gibi aslında bütün retailerlar bir şekilde ulaşmaya çalışıyorlar üç sıfıra. E, fakat şu an iki sıfırın içerisinde kesinlikle olduğumuzu düşünüyoruz. Bize en azından ajans müşterilerimize bu şekilde bir strateji sunuyoruz. Yani artık sadece bir conversion fazı tek bir funnel'mış gibi konumlandırılmıyor da biraz daha böyle prospecting ve sales diye ikiye ayırdığımız bir funnel stratejisiyle ilerliyoruz. Ne yapıyoruz? İşte atıyorum bir kategoriye ilgili ama benim ürünüme ilgili olmayan kullanıcı aslında prospecting ya da işte o kategoriyle herhangi bir bağlantısı olan başka bir kategoride reklam yaparsam bir şekilde beni görür ve sonra ben onu retarget ederim ve aldırtmaya çalışırım gibi gibi bir funnel sistemiyle ilerlediğimiz bir dünya var. Bu en, ve şu da bir gerçek, yani globalde de bu, bu şekilde söyleniyor ve aslında gerçekten Türkiye'de de bu yola gidiyoruz. Zaten Kübra da söyledi, yani çok fazla bir aylık hacim var. Yani yeri geliyor TikTok'u geçebilecek seviyede aylık hacimleri olabiliyor. Atıyorum Kasım ayında muhtemelen çok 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 daha fazlasında bir e, trafik olacaktır retailerlarda.
Ee, burada biraz daha böyle işte Meta, Google ve TikTok'a rakip gibi bir durumda söz konusu. Çünkü hem kendi envanteri var hem kendi datası var ve datası gerçekten çok güçlü. Çünkü satın almaya yönelen kullanıcı gerçekten orada. Öylesine girip bir retailer'ın sitesinde gezmezsin. Bir ihtiyacını karşılamak için gezersin. O sebeple e, burada bir üç sıfır yolculuğu söz konusu. Burada sana aslında soru soracağım. Sence Hepsiburada üç sıfıra ne kadar uzak? Ya da işte biz zaten oradayız mı dersin?
Üç buçuk diyebilir miyiz sizce?
Üç buçuk mu?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani bizi zaten Kübra az önce anlattı Hepsiburada olarak. Ee, o tarafta awareness tarafında zaten bizim çok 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 büyük yaptığımız işler var. İşte otomotiv olsun, onun dışında inşaat olsun, işte zaten finans sektöründe inanılmaz baskınız. Ee, o noktada gelip Hepsiburada da zaten reklam veriyorlar. Şu an işte en son yürüttüğümüz bir lead projesi var yani. Normal Instagram'da girerken veya işte Google'da girdiğinde çok fazla lead çıkardı karşımıza. Şu an Hepsiburada da banner'a tıkladığında onun üzerinden lead doldurulup gelebiliyor. Ee, bu noktada da mesela projeyi geçen ay başlattık. Bu ay inanılmaz şaşırttı bizi. İnanılmaz rakamlar geliyor o tarafta da. Çünkü e, yaptığımız işi yine audience'dan bahsedeceğim ama audience'a indirdiğimizde zaten biz doğru kitleye gidiyoruz. İşte adam şu an iPhone on altı alıyorsa zaten bilin ki o noktada o adamın karşısına e, Mercedes'i göstermemizde veya işte farklı bir şey göstermemizde, araba göstermemizde e, herhangi bir sıkıntı yok.
Bir engel yok.
Zaten o tarafa doğru geliyor bir türlü. E, doğru kitleler var elimizde. Hepsiburada'nın yaklaşık olarak e, yirmi yıllık kitlesini kullanıyoruz. E, bu C R M kitlesi çok önemli. E, bu C R M kitlesi de üç sıfıra olabildiğince hazır diyebilirim.
Müthiş.
Burada yani Semih'e şu ekleme yapacağım. Bu audience'lar içinde benim bir talebim olacak. Şimdi geçen gün bir deneyimi paylaşmak istiyorum size. Evde bir pil alacağım. E, bir girmeden önce de bu deneyimi de paylaşmıştım. Pili aldıktan sonra da aşağı doğru indim. Yine satıcıya güvenecek miyim, güvenmeyecek miyim, kimden alsam, müşteri yorumu. Artık pil alırken bile gerçekten müşteri yorumunu okuyorsunuz. Yani çok iyi çalışıyor gibi yorumlar var pilin altında.
Evet.
Ama o sırada yani kiloma dikkat ediyorum bu aralar. Spor da yapıyorum. Ve Nutella benim en büyük düşmanım. Ama ben öyle bir audience'dayım ki harika lezzetler senin peşinde. Tam yine biraz önce bahsetmiş olduğum mecra alanında e, Nutella'yı gördüm ve gece geç saatte Semih teşekkürler senin sayende <laughs> ertesi gün kapıma geldi ve e, hemen tükettim.
Nutella, Nutella seni takip edecek abi.
E, Nutella evet yine şey olmuş oldu.
Almamış olsaydım bir şansın olabilirdi ama artık çok geç.
Evet, bir, bir, biraz bitki çayları alıp biraz kitleyi farklı yere de kayabilirim. Ee, biz burada Semih'in anlattığı e, şeylere de ek olarak şunu söylemek istiyorum. E, burası beş altı sene önceye göre çok fazla değişti. Yani beş altı sene öncesinde e, herhangi bir ürünü internette, yani online retailer'da arattığınızda karşınıza on on beş gibi sonuçlar çıkıyordu. Hatta elli altmışı geçmiyordu. Şu anda hani çok bir basit tuvalet kağıdı bile yazsanız pazarda belli olan belli markalar var. Yüzlerce karşınıza ürün çeşidi çıkıyor. Bu da ilk başta sponsorlu ürünlerle beraber aslında bu farkı yarattınız.
E, o dönemlerde tabii ki bizim için bir yıllık planda çok bir yere sahip değildi beş altı sene öncesinde ama e, şu anda iki bin yirmi beşi planladığımızda, iki bin yirmi dördü planlarken e, biz retail medyayı Philips olarak şu anda bir stratejik partner olarak kendimize görüyoruz. Çünkü buradaki yapmış olduğumuz yatırımlar ve aksiyonlar her zaman bize bu yolda eşlik edecek ve ortak hedefe koşmamızı sağlayacak e, düzeyde. E, o yüzden yıllık G B P anlaşmalarında, e, daha çok ticari ekiplerle görüşürken artık Semih de o toplantılarda bize eşlik ediyor ve orada e, yıllık bir medya planında lansman, tüm iletişimlerimizde her zaman e-retailer'lara entegre ediyoruz.
Her masa.